Seni öldüreceğim küçük akılsız. Al lan bunu. Hehe, şuna bak. Dit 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 dit. Al bakalım bunu. Aa, gözüm acıyor, göremiyorum. He he he. Dit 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 dit. Oh, yürümek çok istiyorum. Yürüyeyim mi? İyi, siz istediniz. Tamamdır. Dun, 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 dun. Burada birisi yanıyor. Hayır, yanıyorum, yardım edin. Sizce onu kurtarayım mı? Tamam, bunu siz istediniz. Oh dostum, iyisin değil mi? Evet. Dun, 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 dun.